Nasıl bir siyasetçi modeli istersiniz?
Hadi oradan yalancı. Bir gün Brüksel'de havaalanında, aa Muharrem Bey fotoğraf çektirebilir miyiz dediler. Tabii buyurun dedim. Sonra bir Belçikalı geldi, sen kimsin dedi, yani bu kadar herkes seninle fotoğraf çektiriyor. Ben dedim e, ünlü bir şarkıcıyım Türkiye'de. Ihlamur mu? Oh. Biz şimdi Gülgün Hanım'la beraber içeceğiz, höpürdetelim, siz de seyredeceksiniz. Haksızlık etme, Ümit Hoca'yı seviyorsun anladım da Muharrem Hoca'yı da sev. Başlamadan bir dakika alabilir miyim?
Tabii buyurun, rica ederim.
Beraber çıkalım mı gençlerin karşısına?